Kopyala komutunu çalışmak için perspektif ekranımızı tekrar tam ekran haline getirelim. Bir tane koni çizelim. Önce mouse'umu basılı tutarak tabanını, sonra yüksekliğini ve sonra da elimi ileri geri hareket ettirerek koninin üst bölümünü oluşturdum. Sağ taraftan çizer çizmez ölçü verebilirim. Radius yazan kısım alt yarıçapım 20 olsun. Aşağı okla radius 2'ye geçtiğimde radius 2 üst yarıçapım 5 olsun. Eğer bu değere 0 dersek sivri bir koni elde edebiliriz. Yüksekliğimize 40 diyelim ve burada yuvarlak nesnelerde olan sides bölümü de değiştirebilirsiniz. Sides kısmına 5 yazarak tabanı 5 kenarlı olan bir koni de elde edebilirsiniz. Sides kısmına 20 diyorum ve bu şekilde bir yuvarlak koni elde ettim. Görmüş olduğunuz gibi konimizi tamamladık. Mouse'un sağ tuşuna basarak komuttan çıkıyorum. Koninin bir kopyasını almak için yukarıdan taşıma komutuna giriyoruz. Şeklimiz seçili olmalı. Klavyeden Shift tuşuna parmağımız basılı iken istediğimiz doğrultuda mouse'umuzla şeklimizi sürüklüyoruz. Belirli mesafeyi bıraktıktan sonra elimi mouse'dan çektiğim zaman artık Shift'ten de çekebilirim. Bana bir pencere çıkacak. Bu pencerede kopya sayımı ve kopyalama seçeneğimi ayarlıyorum. Kopyalama kendisi artı kaç tane olacağına dair. Örneğin 4 yazarsam kendisiyle birlikte 5 tane koni elde etmiş olacağım. Şu anda normal copy seçili. Tamam düğmesine basarak kopyalama işlemini tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi 5 tane koniyi kopyalamış olduk. Ekrana bir de küre çizelim. Mouse'umuzu basılı tutup sürükleyerek bir küre çizdik. Bu kürenin yarıçapını hemen sağ taraftan girebilirim. Örneğin 15. Mouse'un sağ tuşuyla komuttan çıkıyorum. Yine taşıma komutundayım. Şeklimi seçili. Parmağım shift'e basılı iken mouse'umla sürükleyerek bu küreden bir kopya daha elde ettim. Çıkan penceremde bu sefer seçeneklerde instance işaretleyelim. Yine aynı şekilde 4 kopya daha almak istediğimizi belirtip OK düğmesine basalım. 5 tane küremiz hazır. Peki bunlardaki kopyalama seçeneklerindeki fark ne? Kürelerden herhangi birine tıklatıp ölçüsünü değiştirmek için Modify bölümüne gidiyorum. Radius kısmına 10 yazıp Enter dediğim zaman fark ettiyseniz bütün küreler aynı anda değişmiş oldu. Instance copy'nin özelliği kardeş kopyalar. Bir tanesini değiştirdiğiniz zaman diğerleri de aynı şekilde değişikliğe uğruyor. Konilerden herhangi başka bir tanesini seçip örneğin radius ikisini 0 yazıp Enter'a bastığınız zaman diğer konilerin etkilenmediğini göreceksiniz. Çünkü bunları instance koni olarak yapmamıştık. Peki kürelerden herhangi birinin diğer kardeşlerden bağımsız olması istenirse Örneğin ortadaki kürenin radyüsünü, yarıçapını farklı bir değere ayarlamam gerekiyor. Bunun instance özelliğini bozmak için birden fazla da seçilebilir. Seçili kürenin Modify bölümünde burada Make Unique isimli bir seçenek göreceksiniz. Üzerine tıklattığınız zaman artık bu seçenek çalışmıyor. Çünkü instance özelliği bu küre için bozuldu. Farklı bir küreye tıklattığımda ise aynı seçenek yine aktif halde. Biz kardeşliğini bozmuş olduğumuz küreye tıklatalım ve yeni yarıçapımızı 20 olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi artık bu küreyi kardeşlikten atmış olduk. Peki tekrar instance'a dahil etmek istersek artık böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla bir kere kardeşliğini kopardıktan sonra artık onunla ayrı olarak ilgilenmeniz gerekir. Kopyalama işlemini sadece taşımayla yapmıyoruz. Aynı zamanda çevirerek de kopyalama işlemi yapabiliriz. Örneğin bir tane box çizelim. Çizmiş olduğumuz kutucuğumuzu şimdilik ölçülendirmeden mouse'un sağ tuşuyla çıkıyorum. Yukarıdan açı mıknatısıyla birlikte çevirme işlemi yapmak istediğim için mıknatısımı açtım. Mıknatıs değerini buradaki açı kısmına 15 yazarak değiştiriyorum ve bu penceremi kapattım. Çevirme komutuna girdikten sonra 15 derecenin katlarıyla artık çevirebileceğimizi biliyoruz. Parmağınız Shift tuşuna basılı iken herhangi bir eksenden şu şekilde örneğin 45 derece bir çevirme yaptım ve bıraktım. Shift tuşuyla çevirdiğim için bana yine kopyalamak istediğimi söyleyen pencerem çıktı. Normal copy seçeneğini seçip kopya adedini 3 olarak ayarlayıp OK dersem 45 derecelik açılarla artı 3 tane daha aynı şekilden elde etmiş oldum. Aynı şey scale komutu için de mevcut. Örneğin bir tane silindir çizelim. Çizmiş olduğumuz silindiri mouse'un sağ tuşuyla komuttan çıktım. Yukarıdan scale komutuna giriyorum. Ortasından basılı tutup sürüklersem orantılı şekilde ölçekleyebilirim. Parmağımı Shift tuşuna basılı tutup mouse'umu şu şekilde sürükleyerek Shift ile birlikte bastığım için aynı pencereden edindim. Normal kopyadayken iki tane daha istediğimi söyleyip tamam düğmesine bastım. İçeriği görebilmek için klavyeden F3 tuşuna basarak bu şekilde içini rahatça görmeyi sağladım. Top ekrana geçerek yapmış olduğunuz değişikliğin iç içe nasıl çoğaldığını da görebilirsiniz. Ya da front ekrandan veya left ekrandan da işleminizi kontrol edebilirsiniz. Burada iç içe gördüğünüz gibi kutucuklarımız mevcut. Perspektif ekrana tekrar geçiyorum ve F3 tuşuyla içine tekrar dolduruyorum. Taşıma komutuyla bu şekilde her birini ayrı ayrı taşıyarak tekrar görselliğimi de elde edebilirim.